Parti kurmak için harekete geçen Muharrem İnce'nin açıklamalarıyla devam edelim. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Türkiye'yi yönetme derdi yok diyor Muharrem İnce.
Partiyi yönetenler partinin ayarlarını bozdular. Demokrasiyi tamamen bitirdiler partide.
Parti içi demokrasimiz birinci sınıf dersek olmaz. Parti içi demokrasiyi tam tesis etmek zaten mümkün değil.
Muharrem İnce, C H P'de demokrasi yok dedi, C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu ve parti yönetimini topa tuttu.
Partiye kötülük yapıyorlar. Küçük olsun benim olsun mantığındalar. Partinin evlatlarını harcayacaksın. Sonra dostlarınla birlikte iktidar olacaksın. Onun için muhalefetin oyları düşüyor.
Yeni parti kurmak için harekete geçen Muharrem İnce, C H P lideri Kılıçdaroğlu'nun birileri iktidardan aldığı parayla parti kuruyor sözlerine sert çıktı.
Mert olacaksınız. Adını söyleyemezseniz yalancı olursunuz, iftiracı olursunuz. Saraydan para alıp parti kuran şerefsizdir. Hı hı. Almadan aldı diyen de şerefsizdir.
Muharrem İnce yeni parti çalışmaları ile ilgili de bilgi verdi. C H P'den bazı vekillerin yeni partiye katılacağını bir kez daha yineledi.
Tarih vermeyeceğim ama çok fazla da uzamayacağını biliyorum. Milletvekilleri zaten kurucular kurulunun doğal üyesi oluyorlar. Şimdi o sayıları şimdi vermem şık olmaz, doğru olmaz. Ama Hı hı. derdimiz e, vekil transferi yapmak değil.
İnce'nin C H P'ye yönelik suçlamalarına C H P'den yanıtsa gecikmedi.
Siyasette insanlar kendi tercihlerini kendileri yaparlar. Yeni partiler kurulur. Başarılar dileriz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin milletvekillerinin performansına baktığımda tamamının da büyük bir inanç ve kararlılık içinde olduğunu gözlüyorum. Kolay gelsin.